Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Aralık Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün tek bir programımız var arkadaşlar. Adana'da sekiz koşulu tek altılı bir programımız var. Bugün çift dört altı, dörtlü ganyan oyunumuz var tabii ki. Birinci koşuda bir dörtlü ganyan başlıyor. Tabii bir de beşinci koşudan itibaren bir dörtlü ganyanımız var. Yani çift bir dörtlü ganyan. Normal bir altılı ganyan programımız var. Arkadaşlar akşam bir Philadelphia yarışı var ama benim yetişip yetişmeyeceğim belli değil. Çünkü bir yarın e, sabah köründe altıda evden çıkmak zorundayım. Bir yere gideceğim çünkü e, yapılması gereken bir iş. Hatta iki gün sürecek galiba. Yani o yüzden akşam kaçta gelirim veya gelir miyim onu da bilmiyorum. E, hani şu Philadelphia Park e, yarışını yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Tamamen o yüzden tamamen yarın e, gidişata bağlı. Bunu da öncelikli olarak belirteyim. Yani şimdi e, neden yabancı yarış vermedin gibi muhabbetler olmasın. Öncelikli olarak buna haberini vereyim. Çünkü ben de tam olarak programı bilmiyorum. Çünkü sürekli değişken bir programım var. Ee, ben de ona gelen haberlere göre hareket edeceğim. O yüzden şimdiden herkesten özür dilerim. Ee, gerçi belli olmaz ama büyük ihtimalle yarın veririz herhalde de. Tabii ne olacağımızı yine dediğim gibi kestiremiyorum. Çünkü ne yap- nereye gideceğimizi de bilmiyorum çünkü. Ee, ekip haline gideceğiz bir yere. Ee, yani çekimler var. Yani şimdi ekip olarak gideceğimiz derken başka <laughs> bir anlama almayın. Çekimler var. Oraya çekim. Arada işte bizim de bir zevkimiz, hobimiz bu arkadaşlar. Arada böyle T V, sinema filmlerinde e, küçük rollerde çıkıyoruz işte öylesine bir figüranlık yapıyoruz. E, o da en azından e, bize bir anı olarak kalsın diye işte koşturuyoruz, gidiyoruz. Yapacağımız bir şey <laughs> yok yani. E, gelelim bugünkü programa. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek birinci koşumuz saat on dört otuzda başlıyor. Handikap on dört, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışıyla. E, burada dediğim gibi bir dörtlü ganyan ayağımızın açılış ayağı ve bugün e, bir miting günü olduğunu da belirteyim. Bakın arkadaşlar şu anda altta da gördüğünüz gibi yazıyor. Yani bugün e, miting günü çünkü e, bir sonraki e, Adana yarışı yılbaşından sonra denk geldiği için e, bu miting günü olarak kabul ediliyor. Çünkü her gün artık yarın da bugün ne? Yarın salı, çarşamba günü de İstanbul miting olacak. E, öbürküsü de mitingler yani devam ediyor. Neyse arkadaşlar ben fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi tekrar sunalım. E, birinci koşuda gördüğünüz gibi ben önceliği iki nolu King Bora'ya vereceğim. Bu Justin of Homer temsilcisine Emrah Sincan'la en azından performans olarak biraz daha rakiplerin önünde görüyor. Yani ve şu anda gördüğünüz gibi grubun en iyi derecesine sahip bir isim. üç nolu Bir Bey bir Scarface temsilcisi Mert Gökalp Arslan Stadam Safkan'la son yarışını kazanan bayağı da gelecek vadeden bir isim. Tabii ki bir de son e, yarışlarında yani iki yarış koşup birinci ve dördüncülük yapan Durmaz Recep. Bu altı nolu Safkan'la kuponlara dahil edilip bu ayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Yani iki, üç, altı bu dörtlü ganyan ayağı için benim sıralama olacak.
Günün ikinci koşusu yedili plase üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı bir satış koşusu üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik kum yarışına e, burada da dokuz safkanın yer aldığı bu koşuda e, ben burada iki nolu Eight bu Hakkar temsilcisi Aziz Akdemir'le son yarışı kazanan bu isim. Güzel bir formuyla yine benim de birincilikte ilk şans verdiğim isim. Tabii yanına bir de üç nolu Küçük Zamanı bu Perfecto temsilcisi Mehmet Akyavuz da son sıfırın hiç ölçü almadığımız safkanda bu grupta bence her türlü iş yapması beklediğim bir isim. Yani iki üç benim bu koşudaki sıralama olacak. Şundan da bir fiyatına bakalım. altmış beş bin T L. altmış beş tabii bunlar da iki üç gün sonra dörtlük olacaklar. E, tabii iş kolay değil yani. E, evet arkadaşlar hemen e, günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Saatler on beş otuzu gösterirken Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik kum yarışı ile on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği on nolu Ankınet, bu line-up temsilcisi Gökhan Kocakaya startlıyor. İki yarış koştu. Önce bir dördüncü sonra ikincilik elde eden bu safkan gittikçe formunu daha da yukarılara taşımaya başladı ve güzel hazırlıklarıyla benim ilk sırada şans verdiğim isim. yedi nolu Kahraman Trader bir Mendip temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkan ilk yarışında bir dön dolaş arkasından güzel bir üçüncülük ve bugün yine iddialı ve şanslı halinde dört nolu Deniz Kralı bu Güngör Baba temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start ve göstermiş olduğu son üç yarıştaki güzel performans ve güzel bir çıkışını bugün birincilikle süsleyebilir. Arada bir iki aylık boşluk bıraktı ama bence bu safkan iyi hazırlıklarla ve dinçlik yarışı yapacak bir görüntüde olan bu ismi de bence kuponlara dahil edelim. Bayağı iyi bir kalite safkan görünümünde. Çünkü bu safkanda on bir nolu North Queen bir Don't Stop Me temsilcisi Akın Sözen'e start alan safkanda son yarışını hiç ölçü alamadığım takdirde bu yarışta da ben yine önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında ve son olarak da altı nolu Grey Eagle, bir Grey Storm temsilcisi Harun, Harun Kılıç arasında start alacak o safkanda yine güzel ve etkili performans ve formuyla da şans verdiğim diğer isim. on yedi dört on bir altı benim bu koşudaki isimlerim olacak. Günün dördüncü koşusunda altılı Ganyan'ın ikinci ayağı handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metrelik kum yarışına. Evet, kalabalık on üç safkanın yer almış olduğu burada da on ve on üçün ekür olduğu bir koşu. Öncelik bende beş nolu Lakers bu hakim temsilcisi Gökhan Kocakay'la etkili ve güzel performansıyla benim burada ilk şans verdiğim isim. on bir nolu Onye Kuru bu Invil Salt temsilcisi bomboş kilosuyla Mücahit Bayır'la start alacak olan safkan'a yakalamış olduğu güzel formuyla yine önlerde şanslı gördüğüm isim ve ekürü avantajıyla koşacak olan her iki ekürü de on nolu Vedado ve on üç nolu King of Solid ekürüsü kesinlikle kuponlarda dahil edilmesi gereken isim bu Victor Galo temsilcisi Ali Kaçmaz'la. Tabii öbürküsü de Nizamettin Demir'le bence dört dörtlük bir yarış çıkarmalarını bekliyorum. Ve son olarak da dokuz nolu King Arben.
Bu safkanda bir Kaneko temsilcisi Harun Kılıçarslan start alıyor. Bu safkanda da bu aralar iyi bir form yakaladı. O yüzden kuponlarda değerlendirmekte fayda var. beş, on bir, on dokuz bu dört safkan birkaç e, bayağı e, rakiplerine oranla ön planda çıkıyor ama şu dört nolu Hunting'de bu Justin Former temsilcisi Mehmet Akyavuz da son yarışındaki ikinciliği gayet tatminkar. E, bir de Murat Cavcav gibi bayağı iyi bir eküreye ait bu safkan da bence e, dahil edilmesi gereken son isim olur diye düşünüyorum. Ya ama öncelik beş, on bir, on dokuz daha sonra dört nolu safkan olarak önereceğim bu koşu için. Geldik günün beşinci koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı şartlı üç dişilere ait üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışına. on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışta öncelik sekiz nolu Gül Bitem'de bu Sinan Ağa temsilcisi Vedat Abiş'le yakalamış olduğu güzel formuyla önce birinci arkasından güzel bir ikincilik ve bugün bana göre en şanslılar arasında tabi aynı şekilde yine yedi nolu Nesrin Nur, bu Orçun temsilcisi de Mert Gökalp Arslan'la yine aynı şekilde birincilik ve ikincilik yapan aynı performansları hemen hemen gösteren bu isimler e, biraz daha ön planda çıkıyor ama bu iki nolu Kır Güzel de bu Yakup Bey temsilcisi e, ekseriyetle şu annesi Çöpsüz Üzüm'ün gerçekten çok güzel taylar veriyor. Yani onun e, vermiş olduğu taylar hepsi de birbirine e, güzel e, istikrarlı safkanlar veriyor. E, anne kanatı da zaten e, baktığınız zaman Gürbatur'dan gelme. Yani boş bir safkan olmadığını da belirteyim. E, son yarışında nihayet kötü gidişata güzel bir ikincilikle dur diyen bu safkan bence bu iki öndeki iki saydığım ismi zor anlar yaşatabilecek e, kapasiteye sahip bir isim. O yüzden sekiz yedi iki olarak ben önereceğim bu koşu için. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı bir Kozan Belediye koşusu. Kısa vade yedi üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışına geldiğimizde yedi ve sekizin ekür oldu bu koşuda. Tabi yarışın bin iki yüz olması ve bu mesafelerin de bayağı etkili bir ismi olan dört nolu Vahşi Kız. Bu El Koridor temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alıyor. Safkan zaten çok formda, sevdiği mesafede koşuyor. Son iki yarışında kazanınca da artık haliyle bu yarışta bence kazanması en normal sonuç olur. Sezonu kazanarak bitirmek isteyecek olan bu dört nolu Vahşi Kız Mehmet Akyavuz da benim bugünkü banko limanım olacak arkadaşlar. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldik. Bir maiden iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik kum yarışına. beş ve dokuzun ekür olduğu on bir tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda öncelik yedi nolu John Balecorn'da bir Ali Karnasus temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Güzel koşmuş olduğu tek yarıştaki güzel ikinciliğiyle benim ilk sırada şans verdiğim isim. on bir nolu Shinman, bir Wind River Wind temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu isim de yine aynı gün başka bir koşuda güzel bir ikincilikle ayrılan bu isim de benim yine önlerde şanslı gördüğüm isim olacak. on bir nolu Shinman Müslüm Çelik'le. Daha sonra iki nolu Batı Kasırgası bu Wind River Wind temsilcisi de Gökhan Kocakaya startta yine aynı günün üçüncülük elde eden bu safkan yine nefes yönden daha iyi duruma geldi. Bugün daha etkili yarış koşmasını beklediğim isim ve son olarak da üç nolu Çukurova Bey'i, bir Scarface temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Yine güzel istikrarlı formda oluşuyla yine önlerde şans verdiğim diğer isim olacak. yedi, on bir, iki, üç bu dört tay benim ön planda tuttuğum isimler olacak.
Geldik günün son koşusuna, handikap on beş dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışına. Evet, biraz kalabalık on altı safkanın yer almış olduğu bu koşuda iki ve sekizin de ekür olduğu bu koşuda ben önceliği altı nolu Baba Mercan'a vereceğim. Bu Kalbet temsilcisine Gökhan Kocakala'ya yakalamış olduğu güzel formuyla, istikrarlı durumuyla da bence bu gruptan biraz daha ön planda çıkan isim olacak. Kazanmaya en yakın isim olarak çıkıyor Altınoğlu Baba Mercan Kocakaya ile. Tabii yakın rakipleri var. Yok değil çünkü Arap taylarına her ne kadar e, fazla aşırı neşir olmamak lazım. Çünkü bunların <laughs> en iyi zamanda da e, e, hiç ummadığınız yarış çıkartabiliyor. Ben burada on beş tane Feyat Baba'nın e, son durumunu çok beğendim. Bu Yaşarcık temsilcisi Burhan Kılıç da uygun sikletiyle son güzel ikinciyle e, güzel hazırlıklarıyla benim bugün Altınoğlu safkanı ilk ciddi rakip olarak görüyorum bu on beş nolu Feyat Baba'yı. Ve tabii bir de on iki nolu Tatlı Üçar, bu Özgür Ant temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. E, çok veriliyor ama son iki yarışta tabela dışı kalan bu safkan bence bugün farklı bir yarış sergileyebilir. Bugün bu safkanı bence hiç göz ardı etmemek lazım. O yüzden altı, on beş, on iki yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama eğer bu üçlünün dışında at yazmak isterseniz, çünkü yarış kalabalık, bir de Araplar böyle istikrarlı tam e, yapamadıkları için yani burada ihtiyaç duyulabilir. O yüzden yedi nolu Güldüren Kızı bu son alt temsilcisini e, Serkan mıydı bu kardeşimizin ismi? Evet, Serkan Yıldız da son güzel üçüncülüğünden sonra e, on nolu Açık Kırmızı bu Çapkan Şaş temsilcisi Akın Sözen'le e, kazandığı yarıştan sonra iki tane üst üste beşinci geldi ama ben bu safkanın bugün daha farklı ve daha iyi koşmasını bekliyorum. Akın Sözen'le on nolu Açık Kırmızı ve son olarak da üç nolu Mezit Haber ve Öz Haber temsilcisi de Aziz Akdemir'le yine son güzel üçüncüyle yine şans verdiğim diğer isim olacak. altı, on beş, on iki önce yedi, on ve üç daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak. Hemen şablonumuza bakalım arkadaşlar. Birinci koşu iki üç altı. İkinci koşu iki üç. Altılı ganyan birinci ayağı on yedi dört on bir altı. İkinci ayak beş on bir on dokuz daha sonra dört. Üçüncü ayakta sekiz yedi iki. Dördüncü ayakta dört on safkan tek. Beşinci ayak yedi on bir iki üç. Son ayak altı on beş on iki önce yedi on üç daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.